Evet arkadaşlar, geldik işte efendim alfabenin 18. harfi olan T. Burada da T'den farklı olarak. Bakın T'de ince tabanlı ünlüleri kullanıyorduk. T'da kalın tabanlı ünlüleri, yani A, I, O, U seslerini bu işte efendim harfle kullanıyoruz. Başta, ortada ve sonda yazılışı işte efendim bu kutucukta olduğu gibi. Ortadaki yazılışına burada bir örnek veriyoruz. Buyurun ta, tu, t ve ta. Gördüğünüz gibi. Buyurun. Bu nedir arkadaşlar? Tabur. Tabur. Bu neydi? Taş. Buyurun. Bu neydi? Dış. Pekala hocam dış diyorsunuz da, dış diyorsunuz da bu niçin bunu böyle kullanıyorsunuz? Değerli arkadaşlar bunu böyle yazacak olsak bakın şuraya bir tane bu diş olur. Del ile yazacak olsam diş olur. Bunu bundan ayırmak için dış. Buyurun. Bu neydi? Tabanca. Tabanca. Bu neydi? Tapmak. Bu neydi? Tatlı. Gördüğünüz gibi. Bu da neydi? Tas. Evet. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Z. Yine işte efendim Z sesi veren harflerden bir tanesi de bu. Başta, ortada ve sonda yazılışı T'nın kardeşi olduğu için aynı şekilde. Buyurun. Za, Z, Zu ve Za. Arapçaya özgü bir harf. Türkçe kelimelerde yok. Zalim. Buyurun. Zan. Bunların hepsi Arapça kelimeler. Zafer kelimesi. Bu da nedir arkadaşlar? Zarf. Mektup zarfı da diyebilirsiniz. İşte efendim kapsayan zarf. Bu da nedir? Zahiren, görünüşte manasına. Gördüğünüz gibi tamamen Arapçaya özgü sesler. Evet. Ha, bir de Arapçaya özgü yine bir ses var burada. Buna biz gırtlaktan çıkan A. Bazen kelime başlarında A sesi verir. Fakat daha çok kesme işaretiyle ifade edilir Latinize ederken. Türkçe kelimelerde bu ses yok. Buyurun A, I, U şeklinde çıkar. Gırtlaktan patlayarak çıkar. Acil. İşte efendim bütün hastanelerin acil servisi. Gidersiniz bakarsınız orada görürsünüz acil. Bunun aslı budur. Asi. Evet. Sonra adalet. Mesela bütün adalet saraylarının içerisinde adalet mülkün temelidir gibi. Bunlar hep olduğu gibi bize mensubu olduğumuz yeni dinin kelimeleri bunlar. Buyurun. Aciz. İşte efendim ağır. İşte efendim utanma duyusu gibi. Sonra alem de diyebilirsiniz. Alim de diyebilirsiniz. Evet. Bu da nedir? Arz etmek. Arz ediyorum. İşte dilekçe yazıyorsunuz. Arz ediyorsunuz. Bunların tamamı Arapçaya özgü. Ve bunun başta, ortada ve sonda yazılışı burada görüldüğü gibi. Burada da işte efendim başta, ortada ve sonda yazılışını bu şekilde ifade ettik. Gayn. Bu da işte efendim G sesi veriyor. Ga, G, Gu ve Ga. Gaz.
Arapça kelimeler bunlar. Gazi, işte efendim gıybet. Buyurun, galip. Mesela spor spikerleri de ne yapıyorlar? Bunu çok fazla kullanıyorlar böyle. İşte galip, namağlup şampiyon gibi. Sonra garip. Evet, garip bir çocuk gördüm gibisinden. Sonra gazete, bakın gayret. Bunların tamamı işte efendim Arapça kelimeler.